Çocuk nerede yahu? Yiğit neredesin? Aa, burada yatıyor muydun sen Yiğit? Aa, kitap mı okuyorsun sen?
Evet.
Aa, kendi kendine hikaye okuyorsun öyle mi? Ay çok güzel ya, süper. Tamam o zaman sen kendi kendine kitap hikaye oku. Tamam mı? Ben de mutfağı toplayayım, yatmaya geçeceğim, tamam mı? Hadi o zaman bakayım, ne güzel kitap okuyorsun öyle ya. Bakabilir miyim? Kurbağa mı okuyorsun sen? Vay, kurbağa Cookie okuyormuş. Hadi bakalım sen kurbağa Cookie'ni oku. Ben de mutfağı toplayacağım, yatmaya geçeceğim, tamam mı? Hadi tatlı rüyalar. Işığı kapatmayı unutma, tamam mı? Haydi bay bay, iyi geceler. Ben kapını kapatayım o zaman. Tamam mı? Hadi bay bay.
İstediğim kişiyi açabilirim. Şimdi ya uzun zamandır minecraft oynamam ya. Özlemişim. Ne yapacağım şimdi? Anneme mi haber vereyim, ne yapacağım? Bak ben annemden izinsiz niye minecraft oynadım? Keşke oynamasaydım. Anne, anne, hadi beni kurtar, minecraft oldum, gel. Anne, anne, ben minecraft oldum, gel.
Aa, ne oldu Yiğit sana böyle? Sen Minecraft mı oynadın ya? İnanmıyorum, bu ne?
Minecraft oynadım, bana ne?
Neden gizli gizli Minecraft oynuyorsun? Sen bu kadar çok Minecraft oynarsan ne olur, en sonunda böyle Minecraft oyununun içine girersin. Nasıl çıkacaksın şimdi buradan?
Bilmiyorum.
Aa, eyvah, nasıl çıkacaksın?
Evet.
Ne yapalım, kimi arasak ki ya? Ben de bilmiyorum bu oyunun içinden nasıl çıkıldığını.
Evet.
O zaman madem oyunun içindesin, o zaman oyun oynayacaksın.
Evet.
Peki senin orada kazma küreğin var mı? Nasıl çıkacaksın? Sen bu oyunu iyi biliyorsun, oynuyorsun ya sürekli. Hadi orada kazma kürekli şu tünel var ya, o tünelin içine gireceksin.
Hmm, yok.
Oradan çıkacaksın galiba, bilmiyorum ki.
Tamam, Minecraft'ta taş kıracağım, sonra taş kazma yapacağım.
Evet, taş kıracaksın galiba. Orada ne buluyordun oradan sen?
Elmas.
Elmasları buluyordun değil mi? Hadi.
Elmas kazma.
Evet, elmas kazma mı buluyordun? Ne buluyordun başka?
Oklayacağım.
Öyle mi? O zaman hopla. E, taş kır, elmas bul. Hadi bakalım başla, oyunun başlasın.
Ne yapıp?
Öyle mi? Onu da mı yapacaksın?
Evet, ejderhayı öldüreyim.
Tam. O ejderhalar da mı var onun içinde ya? İnanmıyorum sana Yiğit. Gece gece böyle oyun oynanır mı? Al işte sana oldun Minecraft. Tamam, hadi oyuna başla o zaman. Oyun senin.
Müzik de zombiye de.
Öyle mi? Tamam o zaman oyun senin.
Ben
Hadi başla oyuna bakalım nasıl oynuyorsun. Hadi taş kırmaya başla.
senin içindeyim ben.
Aa, ne yaptın? Altınları falan buldun mu?
Elmasları. Aa inanmıyorum ya, ışınlanıyor musun? Ne oluyor böyle Yiğit? Kaç tane buldun elmasları? O zaman çıkabilirsin, oyunun kuralı neydi ki?
Ben taş kırıyorum.
Öyle mi? Hadi bakalım, oyunun içindesin. Kaç tane taş kırdın, hiç elmas buldun mu Yiğit? Aa inanmıyorum ya, bu da değişik değişik Minecraft oluyor.
Bir tane buldum.
Yiğit Yiğit elmasın mı oldu şimdi, bu ne ya? Patatesin mi oldu? Bu ne ya? Elmaslar, içecekler, değişik değişik şeyler. Wow, bunlar ne? Hepsini sen mi topladın?
Evet.
Wow, bir sürü şey toplamışsın. O zaman çıkabilirsin galiba oyundan.
Tamam, onları da getireyim.
Hem evet, hem yüzün gözün hep kendine benzemiş artık, biliyor musun? Aa!
Tamam.
O zaman çık çık oyundan.
Çıktım.
Hadi çık bakalım, nasıl çıkacaksın? Çıktın mı gerçekten? Şurada bir kuyu var, görüyor musun? Bunu da atlayınca bence öyle çıkacaksın. Hadi orayı da atla.
Tamam, atladım.
Hadi hopla bakalım. Aa, içine mi girdin? Ne oldu böyle ya? Aa, atlayamadın galiba. İçine mi düştün? Ne oldu?
Anne, anne bir daha minecraft oynamayacağım.
Ya öyle mi?
Dediğini yapacağım hep.
Tamam, anneden gizli.
Başıma ne geldi gördün mü?
Ya ay kuzum benim, değil mi? Anneden gizli gizli ne yapılmazmış?
Minecraft oynanmaz.
Evet, hiçbir oyunlar oynanmaz. Sadece Minecraft değil, tamam mı?
Ya görüyor musun Yiğit'ciğim? Anneden izinsiz telefon izlenmez. Anneden izinsiz oyun oynanmaz, değil mi? Annenin kontrol kontrolünde olması gerekiyor çocukların telefona bakması, telefondan oyun oynaması, değil mi çocuklar? Yoksa ne olur? Oyunun içine girersiniz veya oyun karakterleri gelir. Tabii ki bunların hepsi şaka. Ama yine de siz annenizi dinleyin. Anneden izinsiz telefon almıyoruz. Uzun saatlerle telefonla oyun oynamıyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
Ben işini almadan minecraft oynamak yok. Bütün oyunlar.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Çok doğru.
Bir de göstermiş köy orası.
Gör. Ay evet evet anneden gizli fazla uzun süreler telefonla oynamak olmaz. Tamam mı çocuklar?
Evet, göster göstermiş köy orası.
Ama çokça kitap okuyabilirsiniz. Tamam mı çocuklar?
Evet. Hı hı.
Hadi bay bay.
Bye bye.